Tam yetmiş beş gündür aç olan iki öğretmeni evini basarak, tartaklayarak Ankara polisi gözaltına aldı. Bizim dokunmaya kıyamadığımız arkadaşlarımızı gözaltına aldılar ve tartakladılar. Biz diyoruz ki size daima direneceğiz. Hep direndik, yine direneceğiz, yine direneceğiz. Biz sizin bu zalimliğinize karşı direnmeye devam ediyoruz. Dün kolumu kopardınız. Ben sizden yıldım mı? Buradaki arkadaşlarımız sizden yıldı mı?
Nuriye, Semih, yalnız değildir.
Ve buradaki talebimiz şudur. Çok meşrudur. İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri alacağız. Sürekli ileri demokrasi, ileri demokrasi diyorsunuz. Siz ileri bir faşistsiniz, ileri faşistsiniz. Ve biz size burada direniyoruz.
Yüksel Caddesi'ndeki bekleyen gruba sesleniyorum.
Buyurun.
Bu sizin ikinci Lütfen bu alanı boşaltalım.
Nuriye, Semih, yalnız değildir.
Selanik ve Konur istikametini dağılmadığı takdirde orantılı olarak kullanılacak.
Nuriye, Semih, yalnız değildir.
Lütfen bu alanı boşaltalım. Bu size ikinci ihtar.
Nuriye, Semih, yalnız değildir.
Size beş dakika süre veriyorum.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İşkence yapmak şerefsizliktir. İşkence yapmak şerefsizliktir.
Bırakın!
Al götürün artık.
Bırakın! Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bıraksana! Bırak! Bırak diyorum! Bırak! Bırak! İşkence yapmayın! Bırak!
Onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
Ya! Bırak!
Sakin, sakin.
Yavrum yanındayız.
Sakin ol, sakin ol.
Yaptığınızı görün, görün, yaptığınızı görün. Bir kadına yapılan. Ha, gücünüz yeter bize, ne var?
Ülkeyi satın. Bu devletin resmi güvenlik görevlisiyim. Sana on beş tane ikazda bulundum.
İnsanlar dövemezsin.
Dağıl!
Dövemezsin.
Dağıl!
İnsanlar dövemezsin.
Bırak, ayrıl buradan! Ayrıl buradan, uzaklaş! Uzaklaş!
Yürü, devam et, yürü, devam et, devam et, yürü. Uzaklaş, uzaklaş, yürü, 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 yürü. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık.
Küfretme, küfrediyor. Bakın küfrediyor. Bakın küfrediyor. Küfrediyor. İnsanlar onur.